Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda siz değerli izleyicilerime telefondan bilgisayara dosya aktarmayı detaylı bir biçimde göstereceğim. Büyük boyutlu dosyalar nasıl aktarılır, küçük boyutlu dosyalar nasıl aktarılır sorularınızın cevabı bu videoda. Zaten üç dört yöntem göstereceğim. Hepsini uygulayabilirsiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu tarz videoların gelmesi tamamen desteğinize bağlı. Hemen videomuza geçelim. İlk yöntem olarak sizlere büyük boyutlu dosyaları atmayı göstereceğim. Örneğin bir gigabaytlık, iki gigabaytlık, üç gigabaytlık videoları, resimleri vesaire bilgisayarımıza nasıl aktarabiliriz? Bunu göstereceğim. Tabii ki bu yöntemi normal dosyalarınızı atarken de kullanabilirsiniz. İlk olarak telefonumuzun şarj aletini alıyoruz ve kafasını çıkartıyoruz. Ara kablosunu kullanacağız bu işlem için. Sizin telefonunuzun kablosunun bir ucu Type-C olabilir veyahut da iki ucu Type-C olabilir. Yapmanız gereken bilgisayarın uygun yerine takmak. Örneğin benimkisi normal U S B. Ben bunu bilgisayarın normal U S B kısmına takıyorum. Fakat gördüğünüz gibi bilgisayarımızda Type-C kısmı da oluyor. Eğer iki ucu Type-C bir şarj aletiniz varsa bir ucunu da şuradaki Type-C girişine takmanız gerekiyor. Bilgisayarımıza taktıktan sonra genellikle bilgisayarımız otomatik olarak algılar. Fakat bazen telefonlarda koruma olabiliyor. Otomatik olarak dosya aktarımını, bilgilerin paylaşılmasına izin vermiyorlar. Bunun için telefonunuzu bilgisayara bağladığınızda üstteki paneli çekerek U S B bildirimine tıklatmanız gerekiyor. Zaten o bildirime tıklattığınızda sizlere nasıl bir dosya aktarımı yapmak istediğinizi veyahut da bir şarj istasyonuna mı bağlandığınızı sorabiliyor. Oradan gerekli cevapları veriyorsunuz. Yani ben dosya aktarmak istiyorum seçeneğini tıklatıyorsunuz. Bazen takar takmaz bu panel ekrana da gelebiliyor. Yani ne istediğinizi soran panel ekrana da gelebiliyor. Bir diğer husus, dosya aktarımı yaparken telefonunuzun kilidinin açık olması gerekiyor. Telefonunuz şifreli ise şifresini açıp bilgisayara bağlayın. Aksi takdirde dosya aktarımı olmayacaktır. Yani bilgisayarınız telefonu görmeyecektir. Bu adımlara dikkat ettikten sonra bilgisayarımıza gelip buradan telefonumuza tıklatıyoruz. Burada gördüğünüz gibi yığınlarca klasör var. Ben bunların içinden kendi istediğim dosyayı nasıl bulacağım diyebilirsiniz. Eğer tek bir dosyayı gönderiyorsanız şuradaki arama kısmını kullanarak dosyanın ismini arattığınızda dosyanız karşınıza çıkacaktır. Telefonunuzdan dosyanın veyahut da resmin ismine bakın. Daha sonrasında bu kısma yazın. Örneğin ben bir tane resim ismi yazayım. Sizlerle bir resim çekelim. Daha sonrasında resmin ismine bakayım ve burada aratayım. Ayrıca arkadaşlar gidip de resmin ismini de değiştirebilirim. Örneğin kendi ismimi yaparım veyahut da Tekno İlgi yazarım. Daha sonrasında burada arattığımda dosya çıkacaktır.
Resim dosyalarını bilgisayara aktarmak istiyorsanız yapmanız gereken D I S I M klasörüne girmek, yani D C I M klasörüne girmek veyahut da Picture klasörüne girmek. Genellikle resimler bu klasörlerde olur. Bu klasörler üzerinden aktarım yapabilirsiniz. Bu yöntemden yeterince bahsettiğimi düşünüyorum ve diğer yöntemlere geçiyorum. İkinci yöntem olarak eğer küçük bir dosya atıyorsanız veyahut da ara kablonuz şu an hasarlıysa ve acil olarak bilgisayara dosya atmanız gerekiyorsa bu yöntemi kullanabilirsiniz. Yöntem için internet bağlantınızın olması gerekiyor. Bence kendi internetinizi bu yöntemde kullanmayın çünkü birazcık fazla internet harcayabiliyor. Telefonunuzu Wi-Fi'ye bağlayın, bilgisayarınızı Wi-Fi'ye bağlayın. Bu şekilde işlemi yapın. Yapmanız gereken telefonunuza girip Drive uygulamasını indirmek. Bu Google'ın bir uygulaması. İndirdikten sonra bu uygulamada oturum açıyorsunuz. Google hesabınızı açıyorsunuz. Daha sonrasında istediğiniz dosyayı buraya yüklüyorsunuz. Örneğin bir resim yükleyelim. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra bilgisayara gidiyorsunuz ve arama kısmına Drive yazıyorsunuz. Google Drive'de yazabilirsiniz. Karşınıza çıkan Google'ın orijinal sitesine giriyorsunuz. Daha sonrasında üst kısımdan Drive'ınıza gidine tıklatıyorsunuz ve oturumunuzu açıyorsunuz. Oturumunuz da açıldıktan sonra girerek ters tuş yapıp indir diyorsunuz. Bu kadar basit. Bilgisayarınıza hızlı bir şekilde iniyor. Konumuz Google Drive değil ama Google Drive'dan da küçük bir şekilde bahsetmek istiyorum. Google Drive genelde yüklemeleri birazcık geç yapıyor. Benim test sürecimde bunu fark ettim. Fakat dosya indirmede de gerçekten çok hızlı. Sizlere gayet güzel bir deneyim sunuyor. Ama arasındaki fark cidden bir uçurum. Örneğin bir gigabaytlık dosyayı on dakikada yüklüyorsa bir gigabaytlık dosyayı bir saniyede indiriyor. Yani öyle düşünün. Tabii ki bir örnek veriyorum. bir gigabayt bir örnek. Fakat cidden arasında büyük bir fark var. Dosya yüklerken birazcık sabırlı olmanız gerekiyor. Geçelim bir diğer yöntemimize. Bu yöntemde de internetiniz vesaire yoksa, kablonuz da arızalıysa veyahut da kabloyla atamıyorsanız rahatlıkla kullanabileceğiniz bir yöntem. İnternet bağlantısı vesaire kesinlikle gerektirmiyor. Fakat bu yöntem için de bilgisayarınızda Bluetooth'un olması gerekiyor. Bilgisayarınızda Bluetooth var mı diye anlamak için sağ alt kısma tıklatarak bu ekrana bakabilirsiniz. Bu panele bakabilirsiniz. Windows on ve Windows on birde bu panelde mevcut. Windows yedi ve Windows sekiz nokta birde de arama kısmına Bluetooth yazarsanız eğer bilgisayarınızda mevcutsa karşınıza çıkacaktır. Yapmanız gereken hem kendi telefonunuzun Bluetooth'unu hem de bilgisayarın Bluetooth'unu açmak. Daha sonrasında arama kısmına Bluetooth ve cihazlar yazıyorsunuz. Bu Windows onda da Windows on birde de bu şekilde karşınıza böyle bir panel geliyor. Ben Windows on bir kullanıyorum. Diğer Windows sürümlerine göre birazcık daha farklı bir panel olabilir. Fakat uygulama özellikleri tamamen aynı. Sadece tasarım değişmiş. Buradan aşağı inip ilgili ayarlar kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi burada Bluetooth ile dosya alma ve dosya gönderme seçeneği bulunuyor. Buna tıklattığımda karşıma böyle bir ekran geliyor. Buradan dosya ala tıklatıyorum. Karşınıza böyle bağlantı bekleniyor kısmı geliyor.
Artık bilgisayara bir dosya gönderirseniz buradaki ekrandan kabul ederek bilgisayara alabilirsiniz. Bu arada dosya gönderim yapmak için bu kısımdan diğer cihazlar kısmından telefonunuzu bağlamanız gerekiyor. Yani Bluetooth üzerinden bilgisayarla eşleştirme yapmanız gerekiyor. Bunu da cihazınızın buradan üzerine tıklatarak yapabilirsiniz. Direkt otomatik olarak zaten bağlanıyor. Şu üç noktayı kullanarak da bağlayabilirsiniz. Yani iki yöntemi de kullanabilirsiniz. Ya üzerine tıklatın ya da buradaki üç noktaya tıklatıp bağla deyin. Benim cihazım bağlı olduğu için burada cihazı kaldır kısmı gözüküyor. Şöyle sizlere test için bir tane dosyayı gönderdim. Gördüğünüz gibi burada dosyamızın ismi yazıyor ve gitmesini istediğimiz konumu bizlere soruyor. Şu an bende belgeler seçili. İsterseniz farklı yerlerde seçebilirsiniz. Son kısmına tıklatırsam dosya belgelere kaydedilecek. Bu işlem de bu kadar basit. Şimdi geçelim bir diğer yönteme. Bu yöntem de son yöntemimiz. Bu yöntem için de internet bağlantınızın olması gerekiyor. Hem bilgisayarınızda hem telefonunuzda internet bağlantısını sağladıktan sonra bilgisayara WhatsApp Web yazıyorsunuz. Karşınıza çıkan WhatsApp'ın orijinal sitesine giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir kare kod var. Bunun için WhatsApp mobil uygulamamıza geliyoruz ve yukarıdaki üç noktaya tıklatıyoruz. Daha sonrasında buradan bağlı cihazlar sekmesine geliyoruz ve cihaza bağla diyoruz. Bilgisayardaki kare kodu okuttuktan sonra WhatsApp karşımıza açılıyor. Bilgisayara aktarmak istediğiniz dosyayı telefonunuzdan herhangi bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz. Veyahut da gönderilebilecek bir şey değilse, yani özel bir şeyinizse kendinize özel bir grup kurup o gruba atabilirsiniz. Veyahut da kendi numaranıza mesaj olarak gönderebilirsiniz. Burada önemli olan fotoğrafı WhatsApp'a yüklemiş olmamız, yani WhatsApp'ta fotoğrafın veya videonun bulunmuş olması. Tabii ki fotoğraf video diyorum ama dosyada olabilir. Dosyayı birine gönderdikten sonra gönderdiğimiz kişinin mesaj kutusuna girerek gönderdiğimiz dosyanın üzerine gelip sağ kısmından dosyayı indiriyoruz ve bu şekilde dosyamız bilgisayarımıza iniyor. Böylelikle sizlere dört farklı yöntem göstermiş oldum. Umarım bu yöntemlerden sonra işinizi halletmiş olursunuz. Yöntemlerimizden ikisi internetliyken ikisi de internetsizdi. Bence gayet adil bir anlatım oldu. Tabii ki bu yöntemlerin dışında farklı farklı yöntemler de var. Fakat ben sizlere aktif olarak kullandığım dört tane yöntemi gösterdim. Tüm yöntemleri göstermeye kalkarsak zaten videomuzun sonu gelmez. Umarım videom faydalı olmuştur. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.